Yine birinci kitabımdan Hesaplaşmaktayım adlı şiirimi sizlerle pay etmek istiyorum. Bir hayat yolu ki bu sona doğru yaklaşmaktayım. Kat ettiğim yolları yaşlı, yaşlı gözlerle bakmaktayım. Kendimi muhakeme edip yargılamaktayım. Dokunmayın, dokunmayın dostlarım. Kendimle hesaplaşmaktayım. Ne yıllar yaşamışım, ne günlere şahit olmuşum. Beklentilerim neydi, ne ummuştum, ne bulmuşum. Neden, neden bu hayatla ben her zaman kavgalı olmuşum? Sormayın ahbaplarım, sormayın ahbaplarım, gönlümle hesaplaşmaktayım. Nereden girdim yola ve şu anda neresindeyim? Hayat denen bu yolun ben kaçıncı virajındayım? Belki de bu sınavın son testi, son dersindeyim. Ağlayın ey, sizinle hesaplaşmaktayım. Kaç elekten geçmişim, kaç gönle aş olup dolmuşum. Kimler için, ne için ömrü ziyan edip solmuşum. Neden, neden mutluluk? Kınamayın canlarım, ömrümle hesaplaşmaktayım. Ömrümle hesaplaşmaktayım. Saygılar, sevgiler, hürmetler.